Bir Batman'in ve patates adamın Among Us videosu.
En azından
Aa, kart görevi. Dit, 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 dit. Oo, o kahraman kim? O, ha ha ha, seni öldüreceğim. Bu niye ölmüyor? Bakayım adına. Oo, lan. O da impostermış. Neyse. O neydi lan?
Dakika.
Aa, hala yok mu havalandırma? Aha, havalandırma! Havalandırma! Aa! Oo, çıktım. Ne güzel bir yere çıktım. Düt düt düt. Düt. O neydi lan? Düt.
Aa, düştüm. Neyse hadi geri saralım. Ya yapma böyle şeyler ya. Geri sarma diye bir şey yok. Sana topumla vuracağım. Patladım lan. Patladım, yeter yeter. Ya bu ne ya? Araba çalışmıyor hala. Neyse. Hadi team olalım. Yok öyle bir şey. O arabası kalmış. Bari ayağımı uzat. Oo, çok rahat. Oh, çok çok rahat. Burası çok rahat. Oh. Ama soğukmuş ya. Patatesler sıcaktır. Patatesler sıcaktır. Kim bu kahraman böyle diyor? Uy! Tabii ki de benim. Patatesman. Ha ha. Kaka. Ben de patatesim. Ona vuramazsın. Hayır, vurarım. Al, al. Vurdum.
Portakal.
Ha, parçalarımı karıştırabilirsin ama burnumu karıştıramazsın. Nedenmiş o? Çünkü burun deliğim yok. <laughs> Gördün mü? Burnum karışmıyor ama parçalarım karışıyor. <laughs> Şapkamı nereye koydun ya? Hı, lava attım. Ya niye attın, o en pahalı şeydi. Neyse boş ver. Yenisini alacağım. Almayacaksın. Lan tuş nerede? Bari basayım. Herkes sana oy versin de atsınlar, impostor olsun görsünler. Basma, parçalarını geri düzenleştiririm. Yapma yapma. Kim konuştu öyle? Hey, ejderha mı öldürmüş? Seni geberteceğim ulan. Geberteceğim. Impostor değilim ama neyse tuşa basayım ben de. En fazla bu kadar oldu. Ne yapayım? Elimi attım. Çünkü kafamdaydı.
Hayır, tuşa bastı. Evet, gördüğünüz gibi Batman grisi kalmış, siyah ölmüş. Hırsızın da sarısı kalmış, beyazı değil, beyazı gitmiş. Yumoş'un da zaten o her zaman kahve seçer. Ben de koyu kahverengi seçiyorum. Çünkü patatesi dit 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 dit, patatesman. Evet, ben tabii ki ayıcığa veriyorum. Korsan sen ne oyun, kime oy veriyorsun? Sana. Peki Batman? Ben de Yumoş'a. Evet, şimdi devlerin baskınına uğrayacağız. Birazdan adaya düşeceğiz ve ikinci Among Us videomda yine, ama bu sefer yine olmaz da, bu sefer adaya düşecekler. Adada devam edecek.